Merhaba arkadaşlar, ben Umut Efe Ulumeriç, bu arkadaşım Osman Furkan Çiçek. Şimdi dolaşma video çekeceğiz. Şu anda face'imiz açık.
Ona bakıyoruz şimdi. Abuk subuk şeylere bakıyoruz.
Abuk abuk subuk şeyler var.
Ben bir tane görmüştüm.
Mesela ya ben de görmüştüm. Hatta birlikte görmüştük.
Aynen.
Nazlı Kahraman parantez içinde YRK, YLMK istik ürün. Yani anladım.
Oku onu.
Yok, yılmak istiyorum.
Doğru
Ya abi nasıl bir fantezi bu?
Bu ne ya?
Ne bu abi? Bir de koymuş seksi bir tane.
Cemal Okka diye adam var. Var, onun gerçek adını Cemalettin neydi o?
Cemal Okka.
Cemal Okka. Cemal Okka diye kaydetmiş. Bunun bir tane kankası var.
Ya bırak esprileri ya.
Buna Cemal Okka deyip duruyordu.
<laughs> Aynen.
Çok garip bir şey.
Şimdi Face'e bakıyoruz arkadaşlar.
Bu arada ilk videomuz.
İlk videomuz mu? İngilizler ve salak hareketleri.
Ha doğru, o da var. Onu ben ilk videomuz.
Evet arkadaşlar. Mesaj geldi.
Bakıyoruz şimdi.
Ben profil fotomu yeni yapmıştım. Oha for kalp. Ya nasıl bir fantezi bu? Oha for. For ne abi? For demek İngilizce kalp
Ben
için demek.
Facebook'ta en sevmediğim cümle for yapsana.
Oha for. Bir de şaşırma işareti koyarlar oraya. Dur bakayım.
For Alican. For Berat. For Berkecan.
Bunlar ne ya?
Evet ya.
Şimdi profil fotona beni etki etmese kızlar belki birazcık şey yapar diye.
Bir de şey var ya. Böyle aynı giysi giyersiniz ya böyle.
Evet.
Erkekler arasında. Hay kanka.
Ya nereden çıkardın açalım bu?
Öyle.
Siktir. Evet, dolaşmaya çekiyoruz.
Aynen.
Yine
Bir de bakıyoruz.
Sabri esprileri.
Aynen.
Ya Sabri'ye yapılan esprileri açıkçası hiç sevmiyorum. Ya adam Galatasaray'ın altyapısına göre bok gibi oynayabilir. Ama senin ona yapma hakkı yok. Hiç kimse sormuyor.
Ben bir arkadaşıma demiştim.
Hiç kimse sormuyor. Orta sahada o topu oraya kadar nasıl atıyor? Abi sen o gerçek sahaya götürsek orta sahadan vursa ceza sahasının içine girmez. Yani alay etmeyin o adamla.
Ya arkadaşımla şimdi konuşuyorum, ben dedim Sabri. O Sabri'yle çok alay ediyorlar ya. Sabri bizi çalım ata ata delirtir dedim. Arkadaşım da dedi çok abarttı. Oğlum onun oğlu bile bizi gebertir çalımlardan dedi. Onun oğlu 2 yaşında.
Abi, peki mi?
Attım kapıdan, evet, çok küçük bir şey.
Abi.
Anca 2 yani böyle.
Yani yine Face'e bakalım arkadaşlar.
En fazla. Bir de şöyle hani paylaştığında anlayan beğendi bile söz yok mu?
Aynen.
Aynen.
Ya da şunu beğenmezsen öpecekmiş. Koca dudaklı Photoshop'tan yaparlar ya.
En sevmediğim, en sevmediğim.
En sevdiğim benim de.
Bakalım kimler varmış.
Ha. Kızın adı, söylemiyorum adını, rezil olmasını istemiyorum. Kızın adı bilmem ne bilmem ne bilmem ne, parantez içinde bebeler eklemesin, gerizekalılar bekletin, havalanma silmişsin. Abi bu nasıl bir trip?
Ya Türk kızı olunca çok normal geliyor.
Nasıl bir artistlik? Aynen, Kezban oluyorlar ya onlar böyle bıyıklı bıyıklı şey olmuyor.
Alışmışız yani.
O çiçek mi var diye bir şey mi?
Mesela hoca diyor, hocam merhaba, Aykut Kocaman resmen ilk 11'e girmek istedi.
Kezban.
Gibi şeyler.
Aynen. Yuh, Kezban'a bak.
Ben.
Kezban, Kezbanmış, Kezban tanrısı.
Aynen ya.
Bırakın ya, bırakın, siz yaşamayın.
Başka paylaşımlara bak şuradan.
Siz yaşamayın abi ya.
Aynen.
Ölmeyi unutmuşlar.
Yemin ederim.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Evet. Arkadaşlar bakıyorum.
Bir tek video koymuşlar, bir tekmede dağılan araba. Bir baksana şuna. Bir de şu hani Şirinlerin bir bölümü var ya, onu hapse kapatıyorlar.
Aynen.
İki kişi.
He.
Ulan o adam nasıl geçmiyor ya? O nasıl aralardan geçemiyorlar?
Bu nasıl bir fantezi?
Şuna bakın. Belki parlaklıktan fazla görünmüyordur ama.
Yani.
Evet.
Bırakın şimdi bu bayat esprileri de bakalım face'imize. 4, 4, 4. Abi 5 tane 4 diye mesaj yazıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yukarı bir çıksana kanka. Bu ne? Amerikan halkının %60'ı ülkelerin dünya haritasından bulamıyor. Yuh.
Gerizekalılar, gerizekalılar.
Yuh yuh. Bir de
Direkt.
Nereceydi o Türkiye Hindi demekti? Neredeydi o?
Ne bileyim, İngilizler de Türkiye İngiliz demek.
Ha, ama Elizabeth mesela bir daha konuşamaz.
<laughs> Merve sakin ol, sadece biraz bardak sıkıştı.
Hani bir böyle cam ayasını telefonda almış onlar işte.
Bakın arkadaşlar, Photoshop'un anasını ağladığı dönem. <laughs> Işıktan gözükmüyorsa özür dilerim, benim bir suçum yok.
Hep bu bilgisayar. Bir de o şeyler yok mu ya, o şişeyi kapat böyle. Sonra çevir şişeyi çevir. Bir bırak aç kapağı dumanlar çıkmaz mı ya? O sesle.
Bakın bakın artık nasıl olmuş bak. Burada kocaman bir çiçek var, insanların dikkatini çekmek için. Buradaki uykuyu zaten gerizekalı bebeler göremez. Yani sayfayı beğendirmek için Allah-u Teala sayfayı beğenenler Allah razı olsun.
Bak
Amin. Sayfamı sikeyim.
Acım diyor. Yok artık gözlerime inanmıyorum.
Git ya.
Evet ya yıldız evet acı Sergen beğenmedi gibi şeyler.
Bakın arkadaşlar güzel çıkmış mı?
Berbat. Evet arkadaşlar.
Bu da benim İbiş kardeşim işte.
Şaka. Evet.
Oğlum.
Ya siktir et şunları.
O araba
Arkadaşlar duruma bakın. Anasının amı.
çok mutluyum.
Çok mutluyum.
Altta da nasıl öleceğinizi merak ediyor musunuz?
Ya bırak bırak, onlar da hepten gerizekalı sapıtmış. Çok mutluyum.
Kopyala yapıştır abi sil bak çıkıyor yine böyle.
Aynen. Ha şey, kopyala yapıştır. Hangi ayda öleceğimi bilmek ister misiniz? Kopyala yapıştır. Artı sil. Çıkanlar sayfa isimleri.
Evet. Bir yorum yapmayalım daha. 2 nokta puan, onları babam da biliyor.
2 nokta face bu.
Yalan yalan. Yorum almak için, yorum almak için amına koyayım.
Gene oluyorsa beğen. Ya da gerçekten onun şey yok da hani böyle
Bırak oğlum ya.
bakarsın resmi sonra 10 saniye sonra duvara bak diyor falan filan. <laughs> Hani vardır yani böyle çekerken şuradan şöyle ittirirsin.
Kafa bak mübarek. Aynen.
Onu yapmışlar işte.
Muzzera muz yedi.
Muslera muz gibi. Fenerbahçe paylaşmış. Ben Beşiktaşlıyım ama gerçekten çok iyi yapmışlar. Bu arada internette bir video izliyor. Neydi?
Aha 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 aha, bırak bırak siktir et onu. Aha amına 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 koyayım.
Ay. İşine bak.
Ali Ağaoğlu'ndan oğluna kan hediyesi. Hiç tıklamadım sanki buna. Bir tıklıyorum parfüm reklamı çıkıyor.
Ne ya? Bir tıkla bakayım.
Ya kanka parfüm reklamı çıkıyor işte be amına koyayım.
Arkadaşım şu gizemli yanında şey seçti.
Ya siktir et bunları, siktir et siktir et.
Videoyu burada kapatsak mı? Uzun süredir.
Aynen amına nasıl şey yapacağız bunu?
Bakalım ne kadar sürmüş, bırak bakayım.
Evet arkadaşlar, burada bitiyor.
Oha! İnsan yaşam boyunca uyku sırasında yaklaşık 70 böcek ve 10 örümcek yer.
Yer. Burada.
Afiyet olsun arkadaşlar, afiyet olsun. <laughs> Ya bırak ya, bırak bu işleri.
Bak bakayım ne kadar sürmüş. Devlet işleri, fırçalı işleri. Bunlar. Sabriye Neymar taklidi yapmışlar.
Yine Sabri, yine Sabri.
Neymar taklidi yapmışlar.
Şunu da sevmiyorum, şunu da sevmiyorum. Hangisi daha delikanlı? Ya tamam anladık, konuyla bir şey taşıyor. Ben Justin
Olmayan konuyla bir
Ala edinmeyi sevmiyorum gerçekten. Adam müziğini yapıyor, hiç böyle guide my demeye gerek yok.
Şimdi
O harika bir çalışma, 3 boyutlu Avrupalıların çalışması. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim artık.
çok uzun sürdü.
Kuzenim de gidecek zaten. Hadi hepinize iyi günler.
Hoşçakalın.